Küçük sevgilisine gidecek önce. İnkar edecek beni sevdiğini. Sonra yol var geniş. Tahmin ettiğim gibi. 2 saate geldin. Gelsene. Orada dikilmeye mi geldin?
Yakınından bile geçmem bir daha. Defol git hayatımdan demeye geldim.
Kızcağız nasıl? Toparladım bari biraz.
Gayet iyi. Senin yerini aldığına göre.
Ezel, bir tane kıytırık mahalle dilberi buldun. Unuttun beni öyle mi?
Doğru konuş sevdiğim kadın hakkında.
Onu seviyorsun. Niye buradasın o zaman? Niye ikna etmiyorsun sevgilini? Niye burada benimle zaman kaybediyorsun? Nasıl ağlıyordur kim bilir şimdi. Niye yanında değilsin? Çünkü kovdu seni.
Kes sesini.
5 dakika konuştum, terk etti.
Bir daha ona yaklaşırsan,
3 yaşındaki kız bile bıraktı seni.
bir daha adını ağzına alırsan Eyşan.
Bakiredir de Allah bilir. Yazık. Fırsatı kaçırdım bak. Ha şöyle. Baştan beri bunu istiyorsun değil mi? Kabul et. Sadece bunu istiyorsun. Yap o zaman. Yap. Öpsene. Canımı acıt. Öp.
Seni bir daha öpersem
Evet.
o gün kendimi kendi ellerimle öldürürüm.
Yalancı. Gözünden tanırım ben seni. Gözünde gördüm. İstediğini söyle. Gerçeği değiştiremezsin.
Gerçek Eyşan bu sefer seni değil, onu seçti.